Tekrardan merhaba. Bu videomuzun konusu çocuğumu çift dil ile yetiştirmenin faydaları. Çocuğunuzu çift dil ile yetiştirmenin sonsuz faydası vardır. Hepsini bu videoda saymakla emin olun bitiremeyiz. Ben burada size sadece en önemlilerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu bilmeniz gerekiyor. Bebeğiniz 3. ayını doldurduğu andan itibaren beyin fonksiyonları tam anlamıyla çalışmaya başlayacaktır. Beyin dediğimiz şey aslında tek bir parça değildir. Kendi içerisinde ikiye ayrılmaktadır. Biz buna sağ lob ve sol lob diyoruz. 3. ayından itibaren bu loblar 6 aylık aralarla gelişmektedir. Diyelim ki önce sağ lob gelişmeye başladı. 6 ay boyunca orası gelişir. Sonra sol lob 6 ay boyunca gelişir. Bu 20 yaşına kadar devam eden bir süreçtir. Yabancı dil bilgileri daha çok beynin sol lobuna kaydedilmektedir. Bunu da söyleyeyim. Yabancı dil bilgilerini öğrendiğiniz vakit tabii ki, yani Almancayı öğrendiğiniz takdirde tabii ki sol lobunuz daha da çok gelişecektir. İlk faydamız budur öncelikle. Peki hocam bunun dışında ne gibi faydaları vardır? Çocuğunuzun küçük yaşlarda edineceği bir Almanca eğitimi çocuğunuzun ilerleyen zamanlarda Almancayı ana dil seviyesine kadar daha hızlı, daha kolay bir şekilde öğrenmesini sağlayacaktır. Küçük yaşlardan itibaren deyim yerindeyse siz zemini sağlam bir şekilde atıyorsunuz. Çocuğunuz Alman dilinde büyüdüğünde Alman dilinde kendini daha rahat ve daha kolay bir şekilde ifade edeceğinden emin olabilirsiniz. Uzun yıllardır yetişkinlerle çalışıyorum ve dil kurslarında hatta ve hatta bunu lise seviyesine kadar indirebilirim. Sıfır seviyesinde başladığımız birçok öğrencimiz, birçok katılımcımız bize şunları söylemektedir. Hocam konuşurken çekiniyorum. Bunun da en önemli sebebi aslında hata yapmaktan korkuyorum. Fakat çocuklar için Almanlar şöyle bir ifade kullanmaktadır. Kinder imitieren die Sprache. Yani burada ne demek istiyorum? Çocuklarda hata yapma korkusu yok. Çocuklar bir cümleyi veya bir kelimeyi yanlış dahi olsa telaffuz ederler veya o cümleyi kurarlar ve ona göre devam ederler. Bu da çocuklarda o dilin daha rahat oturmasına sebebiyet verecektir. Ve ilerleyen zamanlarda da o dili daha rahat bir şekilde ana seviyesine kadar, ana dil seviyesine kadar öğrenmelerine sebebiyet verecektir.
Bir diğer faydası da şudur. Hani deriz ya, bir dili bilen bir insan başka bir dili de çok rahat bir şekilde öğrenebilir. Almancayı çok rahat bir şekilde öğrenen ve Alman dilinde kendisini ifade edebilen bir çocuğumuz, bir öğrencimiz, bir katılımcımız, emin olun İngilizce, Rusça, İspanyolca, Fransızca gibi diğer dilleri de, bunlar sadece bir örnek bu arada, farklı bir dilde olabilir. Çok rahat bir şekilde öğrenecektir ve herhangi bir korku yaşamayacaktır. Çok rahat bir şekilde öğrendiği için, konuşabildiği için, okuyabildiği için, dinleyebildiği için ve yazabildiği için, yani dört temel beceriyi sağlam bir şekilde yerine getirebildiği için başka bir dili çok rahat bir şekilde öğrenecek. Dolayısıyla düşünme yeteneği, düşünme gücü de artacaktır ve kendini ifade edebilme olasılığı, ifade edebilme gücü de artacaktır değerli anne babalar. Bununla birlikte lütfen şunu da unutmayın. Pek çok araştırmada şöyle bir sonuç da okuyoruz. Almanca öğrenen, aslında sadece Almanca değil ama yabancı dil öğrenen çocuklardan bir tanesi farklı insanlarla konuştuğu, farklı insanlarla görüştüğü için onların örf ve adetlerini öğrenecek, onların edebiyatlarını öğrenecek, kültürlerini öğrenecektir. Atamın çok sevdiğim bir sözü vardır. Önemli olan ufuk çizgisini görmek değil, önemli olan ufuk çizgisinin arkasında ne var onu bilebilmektir. Ufuk çizgisinin arkasında neler var? Bunları çocuğunuz çok rahat bir şekilde görecektir. Belki burada yanlış bir örnektir. Kabul ediyorum bunu ve bundan dolayı şimdiden de özür diliyorum sizlerden ama bir Kızılderili atasözü de şunu der. Düşmanımın benim hakkımda ne bildiğini bilmek zorundayım veya ne düşündüğünü bilmek zorundayım. Burada yabancıları lütfen düşman olarak görmeyin ama en azından onlarla kuracağınız iletişim, onlardan alacağınız bilgiler, az önce de belirttiğim gibi onlardan alacağınız veya onların yaşadığı örf, adetler, edebiyatı, kültürünü siz de, daha doğrusu kendi çocuğunuzda alıp bir şekilde emin olun hayatının bir tarafına koyacak ve ona göre hayatına yön verecektir. Çocuğunuz konuşurken özgüveni artacak ki bundan az önce bahsettim. Bir de son bir artıdan bahsetmek istiyorum. Son bir faydadan bahsetmek istiyorum. Yine yapılan en önemli araştırmalardan bir tanesi şunu da gösteriyor. Çocuğunuz bir yabancı dili öğrendiği zaman öğrenme gücü hızlanacak ve özellikle de matematiksel zekası daha da çok hızlanacaktır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.